Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hoşlandığım, hoşlanmadığım, sevdiğim, sevmediğim ilgili bir video çekeceğim. Biliyorum saçımı kuzenim düzleştirdi. Birazcık kabarık, çok özür dilerim çünkü yani düzleştirdim ama hala kabarık. Normalde saçım kıvırcık. İlk öncelikle başlayalım isterseniz videoya. Arkadaşlar, ilk öncelikle şöyle bir soru. Yani en sevdiğim yemek ve en sevmediğim yemek olarak sevdiğim yemek olarak makarna. Hiç sevmediğim yemek olarak beyaz pilav. Arkadaşlar, benim en sevdiğim renk pembe. Hiç sevmediğim renk de yeşil arkadaşlar. En sevdiğim marka olarak Maybelline New York. En sevmediğim yani Avon. En sevmediğim marka Avon demiştim. Neden diye sorarsanız bir tane parfüm, Avon'dan bir parfüm almıştım. Pişman oldum. O yüzden yani hiç umurumda bile değil. Avon'u hiç sevmiyorum. Çok kötü bir marka <laughs> olarak bana şey oldu. En sevdiğim saç modeli olarak düz ve uzun. En sevdiğim saç modeli olarak düz, sevmediğim olarak da kıvırcık. Ama saçlarım kıvırcık, o yüzden sevmiyorum. Arkadaşlar, benim çok sevdiğim ya da sevmediğim bir şeyler yoktu. Yani o yüzden bu videom bu kadardı. Görüşmek dileğiyle. Beğenirseniz beğen butonuna, beğenmezseniz beğen butonuna tıklamayı da unutmayın. Bye bye.